Evet sevgili dinleyicilerim, şu anda size Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşanan bir kıssayı anlatmak istiyorum. Süfyan-ı Sevr anlatıyor. Kabe-i Mükerreme'yi tavaf ediyordum. Her adımımda selavat-ı şerife getiren bir kimseyi gördüm ve ona sordum. Her makamın bir duası vardır. Neden dua etmez de selavat-ı şerife getirirsin? O kimse bana cevap olarak dedi ki, hac niyetiyle babamla beraber yola düştük. Yolda babam vefat etti. Birdenbire yüzü simsiyah, gözleri gök gök ve başı hınzır başına döndü. Yanımızda bulunanlardan utandığım için konuyu kimseye açamadım. Gece oldu. Babamın yüzünü örttüm ve büyük bir şaşkınlık içinde ne yapacağımı düşünürken uykum geldi. Rüyamda çadırın içerisine birisinin girdiğini gördüm. O güne kadar onun kadar güzel yüzlü kimseyi görmemiştim. Güzel kokusu yalnız bizim çadırı değil, bütün her yeri doldurdu. İzzet ve vakar ile gelip babamın başucuna oturdu. Yüzünden perdeyi kaldırdı. Mübarek elini babamın yüzüne sürdü. Birden üzüntüm sevince, zulmetim nura tebdil oldu. Çünkü babamın yüzü evvelkinden daha güzel olmuştu. O zat kalktı ve gitmeye hazırlanırken ona kimsiniz diye sordum. Beni ve babamı bu gurbet diyarında, bu büyük beladan ve halk içinde utanmaktan kurtardınız. O zat, sen beni tanımaz mısın? Ben sahibül Kur'an Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, senin baban gerçi günahkar idi. Lakin bana çok selavat-ı şerife getirirdi. Böyle bir musibete düçar olduğunu, bunun selavat-ı şerifesini bana getiren melek gelip haber verdi. Ben de gelip onu bu beladan kurtardım. Uykudan uyandığım zaman çadırın içi güzel bir koku ile dolmuştu. Babamın yüzünü açtım, yüzü nurlanmış, gözleri ve rengi güzelleşmişti. Bunu gördükten sonra kendi kendime söz verdim. Bundan böyle artık ol Hazreti Seyyid el Beşer'in selavat-ı şerifesiyle devamlı olarak meşgul olacağım. Ta ki şefaatine nail olayım ve bütün tehlikelerden korunayım. Adamın biri selavat-ı şerife getirmek hususunda tembel ve gayretsizmiş. Bir gece rüyasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görmüş. Fahri Kainat Efendimiz kendisine hiç iltifat buyurmamışlar. Mübarek yüzlerini başka tarafa çevirmişler. Adamcağız ağlayıp sızlayarak, "Ya Resulallah, bana kızmana sebep nedir?" diye sormuş. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, "Ben seni tanımıyorum" buyurmuş. O kimse de, "Aman ya Resulallah, ben senin ümmetinden bir dertliyim" demiş. Hem alimlerden işittiğime göre ben ümmetimi kişinin evladını bildiğinden ziyade bilirim buyurmuşsunuz. Beni nasıl tanımazsın? Hazreti Fahri Alem cevaben, gerçekten öyledir ama sen bana selavat getirmiyorsun. Ben ümmetimi getirdiği salavat kadar tanırım buyurmuş. Adamcağız korku ve dehşet içinde uyanmış ve o günden sonra her gün 100 defa selavat-ı şerife getirmeyi adet edinmiş. Günlerden bir gün yine rüyasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i görmüş ve şu müjdeyi almış. Seni tanıyorum, ahirette sana şefaat edeceğim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Vefatımdan sonra sizden kim bana selam gönderirse Cebrail aleyhisselam gelir ve bana şöyle der. Ya Muhammed, ümmetimden falan kimse sana selamı var. Buna karşılık ben de şöyle, şöyle selam alırım. Benden de ona selam olsun. Ayrıca onun için Allah'tan rahmet ve bereket diliyorum.